At. At. Atmadı teneke. Raflardan demedin, kitaplardan dedin. Aa, tamam. Dur bir daha deneriz. At kanka bu tarafa. Kitaplar. Nerede kitaplar? Hangi kitaplardan? Ah, şuradaki kitaplardan. Ha, tamam. <laughs> Ha, tamam. Teşekkür ederim. Şimdi geri mi dönmem lazım bir de? Parça burada. Ne yapacağımı tam olarak anlamış değilim. Çık bakayım. Çıkmıyor musun? Peki. Işığı yak. Işığı yak. Buraya çıkıyor musun? Hayır. Şu tam olarak ne işe yarıyor? Ses çıkarıyor. Peki. Şuradan çıkıyor musun? Hayır. Şurada ne var? Şuradan tırmanacağım. Peki buradan tırmanacağım. Ama o parçayı nasıl getireceğim buraya? Şöyle bir şey yapsak. Yapmıyor. Çok iyi. Yan tarafa atlamak gibi falan dedim ama.
Tutunuyor musun? Tutunmuyorsun. Hadi be. Ölme, ölme. <laughs> Buna beynim yetmedi. Benim de yetmedi. Galiba şuraya bir şekilde çıkmam lazım ama nasıl yapacağımı anlamadım. Şöyle atlarken tutunsa falan. Heh, tamam. Ya hayır. Hmm. TV'yi açayım. Saklanayım. Hmm. Lan tut şunu. Lan al parçayı. Koşacak mıyım şimdi? Evet, bir cevabı. Şunu yerleştirdim. Şimdi bunu çevireceğim. Geliyor ama. Çevir çevir. Heh, koş. Atla. Karşıya. Çok iyi. Hmm. Bitti mi bu boss şimdi peki? Önemli olan soru bu. Bunu çekecek gibiyim. Aynen. Yaz, merak ettim. Şunu galiba şunun üstüne getireceğim. Tamam. Zıpla tutun. Bununla daha işim var mı acaba? Yok gibi duruyor ama yine de zararı olmaz herhalde. Yok, varmış galiba. Bir teknede kabus görmek benimle gel. Oh hayır hayır. O gitti asıldı. Beni bırakma denizin altında. Görevli yok. Merhaba merhaba. Biz yalnızız. Ona yardım et. Ona yardım et. Ve biz deniz olacağız. Benim yolum benim yolum. Ve göreceksin denizimizin üstünde yükselen bir hala eğlenceye ne? Bir hale eğlenceye gel işte geliyor. Koş koş Veronica'yı kesti. Koş koş Veronica'yı kesti. Feribotla denizimizin üzerimizden getirin. Çoğu kısmı bu. F4 şair harbiden.
Peki bu boss bitti mi şu an? Ben bu boss'u bitirmiş oldum mu? Yani bitirdiğimi nasıl anlayacağım? Bir teknede kabus görmek. Aslında bir kabusun içerisindeyiz galiba o zaman. Ya. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım. Yeter da bırakın lan beni.
Bırakın lan beni ibneler.
De get artık. Al buradan ses vereyim. Koş. Run. O kapıyı açıyor. Koş. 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 Kay. Ne yapacağım? Şuraya çıkacağım. İnşallah burayı alamıyordur ve o şey bitiyordur. Karşı atla. Kırıl artık, ne sağlam kafesmişsin. Daha çok çizgi romandan ve DLC'den anlaşılıyor. Bir şey yapmama gerek var mı? Bırakıp gidecek mi sonu sonu? Lan. Orada bir şey yapmama gerek var mı? Bırakacak mı yoksa? Yani lütfen bıraksın artık. Şurada bir şey açılabiliyor gibi. Onu mu açacağım acaba? Harekete geç, beklemede olmaz. Şurayı mı açmaya çalışacağım acaba? İşte. Şunu çekebiliyor muyum kendime? Hayır. Ne yapacağım abi peki? Şuradan mı geçeceğim? Hayır. Geliyor geliyor.
Kapak var bak. Kapak şu sağdaki duvardaki şey mi diyorsun? Ha yapamadım. Yap öyle bile ise. Hoş geldin Patis. Söyle ya, çözemeyeceğim galiba. Galiba çözemeyeceğim. Ya şunu açmam gerekiyor gibi hissediyorum ama. I don't know. Oğlum ne yapacağım ben burada? Açılmıyordu o. Yani ben beceremiyorum belki de. Bir oraya bir... Ha. Çek ulan. Her seferinde biraz biraz mı çekeceğim? Anladım. Anladım. Çek lan çek. Aha. Az kalsın yakalıyordu. Ne oldu? Gitti kolların. Hayırdır koçum? La kendi kendine mi hareket ediyor o el? Ha yok. Of. Korktum lan. Of. Evet. İlk boss bittiğine göre.